Güne bir sözle başlayalım. Hayal kurmak bir plan yapma şeklidir. Bu güzel cümlenin ardından arkadaşlar bugün e, yine kelime boşluk doldurmaca yapacağız. on tane kelimemiz var. Crucial, vital, ensure, stay, relieve, reduce, instruction, explain, follow, experts. Bu on tane kelimeyi bu cümlelerin içine katacağız, yerleştireceğiz arkadaşlar. İlk cümlemiz arkadaşlar, it is boşluk to follow the expert's suggestion for good health. Buraya hangi kelime gelecek arkadaşlar? Süreyi başlatıyorum. Arkadaşlar buraya e, crucial ya da vital, bu ikisinden birini getirebiliriz. İyi bir sağlık için uzmanların önerilerini takip etmek önemlidir. İkinci sorumuz arkadaşlar, the doctor will boşluk how to keep a fit body. Buraya yukarıda kelimelerden birini getireceğiz arkadaşlar. Süremiz başladı. Doktor bir şey yapacak. Ee, nasıl sağlıklı bir vücut e, sürdüreceğini, e, sağlayacağını, nasıl fit kalacağını e, açıklayacak diyecek burada arkadaşlar. Buraya explain getireceğiz. Üçüncü cümlemiz arkadaşlar, to blah blah well, take your supplementation regularly. Süremiz başladı. Buraya stay gelecek arkadaşlar. Ee, sağlıklı ya da iyi kalmak için e, takviyelerini düzenli bir şekilde almalısın, al diyor. E, mesela iron supplementation arkadaşlar demir e, takviyesi oluyor. Demir vitamini. Buraya stay gelecek arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar. Boşluk that you follow the directions for the best outcomes. Süre başladı. Buraya ensure gelecek arkadaşlar.
Ensure that, garanti et, emin ol ki e, en iyi sonuçlar için talimatları, yönlendirmeleri takip ettiğine emin ol diye çevirebiliriz. Beşinci cümle arkadaşlar. Burada boşluk var. Boşluktan sonra bir ing yapısı var. The doctor's instructions is significant for your well-being. Buraya gelecek olan fiile ing eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Süre başlıyor. Buraya follow gelecek arkadaşlar. Following the doctor's instructions is, is significant for your well-being. E, doktorların talimatlarını takip etmek e, senin sağlığın için, e, iyiliğin için önemlidir. Altıncısı arkadaşlar, listen to the apothecary's boşluk on how to take your pill properly. Süre başladı. Buraya instruction gelecek arkadaşlar, talimat anlamında. Ee, eczacının talimatlarını dinle. E, ilaçlarını nasıl düzenli bir, bir şekilde alacağın, alacağın konusunda, alman konusunda e, eczacının talimatlarını dinle diyor. Yedinci cümle, it is boşluk to take it as prescribed. Buraya yukarıdakilerden birini getireceğiz arkadaşlar. Süre başladı. Arkadaşlar buraya da vital'ı getirelim. Ee, buraya vital da oluyor, crucial da oluyor. İkisi de önemli anlamında. It is vital to take your tablet uh, as prescribed. Uh, tabletlerini, ilaçlarını reçete edildiği gibi alman önemlidir diyor. Sekizinci soru. Medicine can boşluk ache and make you feel well. Süre başladı.
E, ilaçlar bir şey yapabilir, ağrıyı ve seni iyi hissettirir, senin iyi olmanı sağlar. İlaçlar ne yapabilir arkadaşlar? Rahatlatabilir. Relieve olacak buraya. Ee, ağrıyı dindirebilir, hafifletebilir anlamında. Arkadaşlar, buraya reduce de oluyor aslında. İkisini de getirebiliriz. Ağrıyı azalt azaltabilir de diyebiliriz. E, dindirebilir de diyebiliriz. E, ilaçlar ağrıyı hafifletebilir, azaltabilir ve sana daha iyi hissettirir. E, dokuzuncu cümlemizde arkadaşlar, medicine helps boşluk symptoms and makes you healthier. Süre başladı. Ee, burada um, yine relieve ya da reduce ikisinden birini getirebiliriz arkadaşlar. Ben buraya reduce getiriyorum. İlaçlar simptomların azalmasına yardım eder ve seni daha sağlıklı yapar diye çevirebiliriz. Ee, son kaldı arkadaşlar zaten. Burada süre vermeme gerek yok. Doktorlar, doctors are boşluk who can help you stay well. E, doktorlar bir şeydir. E, who can help you stay well. Senin e, sağlıklı kalmana yardım edebilen uzmanlardır diyeceğiz arkadaşlar. Buraya da e, experts, experts'ı getiriyoruz. Evet arkadaşlar, kelimelerimizin hepsini yerleştirdik. on tane kelimemiz vardı. Arkadaşlar, bu yayınların devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Herkese başarılar diliyorum. Mutlu bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.